Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun konsoluma hoş geldiniz. Ben İbrahim Melih Gülmez.
Ben Azra.
Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Acı biber yiyeceğiz. 3 tane yiyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunlar çok acı. Şöyle ben çıkarayım istersen hazırım. Sana önce. Sen suyu hazırlasana. Ona suyu hazırla. Şöyle kapatalım. Pilimiz azaldı arkadaşlar. Bu Azra'ya. Tamam, bir bardak orada çıkarsana. Yavaş, dikkatli ol. Oo, kokusu şimdiden acı. <laughs> İki tane peşi de çıkaralım ya. Bunlar arkadaşlar berbat ya. Bir tane onu doldur. Soğuk tarafını doldur.
4 tane oldu mu?
Üç tane, üç tane.
Bunu da doldurayım.
Doldur. Soğuk taraftan çabuk ol. Ay, kokusu çok iğrenç arkadaşlar. İğrenç bir tadı var. Dedi. Oy. Suyumuz hazır. Bu ağzım bu benim. 3 deyince başlayacağız. 1, 2, 3. Sah.
Ay.
Aa, ben içeceğim, içmeyeceğim.
Bitirdim.
1, 2, 3. Oh arkadaşlar.
Bir tane daha yiyebilirim ben.
Sakin ol. Gözlerim yaşardı. Gözlerim akıyor. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.